Evet sevgili arkadaşlar, maddenin halleri içerisinde bulunan gazlar konusuyla ilgili üniversite sınavında çıkmış soruları inceleyeceğiz birlikte. Örneklerimizden birincisi iki bin on altı L Y S sorusu. Kendisi kinetik teori ile alakalı bir soru. Bir cam borunun iki ucundan oksijen ve hidrojen gazlarını göndermişiz. Bu gönderim aynı sıcaklıkta gerçekleşiyormuş. Ee, nerede karşılaştıklarını soruyor bize. Şimdi kinetik teoride gazların hız formülü şudur. Oksijen gazının hidrojen gazına oranı mol ağırlıkları ile ters orantılıdır. Yani M A H iki bölü M A O iki'nin kökünü alarak belirleyeceğiz. Yani e, maddelerin mol ağırlıklarının köküyle ters orantılıdır. Çünkü ağır olan maddeler yavaş hareket eder. Sıcaklıkla da doğru orantılıdır. Ama sıcaklıklar aynı olduğu için onunla ilgili bir değişiklik yapmadık. Şimdi hidrojenin ağırlığı iki, oksijenin ağırlığı mol ağırlığı otuz iki, soruda belirtilmiş bunlar arkadaşlar. bir bölü on altı kökten çıkarırsak bire dört. Yani hidrojen bir, iki, üç, dört adım atarken oksijen sadece bir adım atacak ve B noktasında bu gazlarımız karşılaşacaktır deyip kinetik teori ile ilgili örneğimizi bu şekilde çözüyoruz. İdeal gazlarla ilgili iki bin on beş L Y S sorusu. E, gaz bağıntımızı hatırlarsanız P V N R T, paran varsa ne rahat şeklinde kodladığımız P V N R T formülünü kullanıyoruz. Sabit sıcaklık ve basınçta gazın hacmi ve mol sayısı doğru orantılıdır diyor. Bu tarz yargıların her birinde ayrıca vaktimiz olacak zaten P V N R T yazmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi R zaten sabit bir sayı. Sabit sıcaklık ve sabit basınçta demiş. E bunlar ters tarafta. O zaman molü ne kadar arttırırsan o gazın hacmi o kadar fazla olmalı. O halde birinci yargımız doğru. Sabit sıcaklıkta gazın basıncı hacmini yorumlamamızı istemiş. P V N R T'yi dediğim gibi bir kez daha yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar madde sabit sıcaklıkta, R sabit. E, gazın belli bir miktar gaz olduğunu sorularda genelde belirtirler. Burada belirtmemiş, madde eklediğimiz çıkardığımız e, yapılmadığı için, madde ekleme çıkarma olmadığı için molü de sabit tuttuk. Bu ikisi P ve V çarpım durumunda olduğu için birbiriyle ters orantılıdır. Hacim artarsa basınç azalır. O zaman ikinci yargımız da gayet doğru olacak. Peki sabit sıcaklık ve basınçta gazın yoğunluğunun mol ağırlığıyla orantısını sormuş. Yoğunluk kullanıldığı zaman P M A D R T formülüne türettiğimiz yoğunluk ideal gaz formülü kendisi P M A D R T arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta, e, sabit basınçta maddenin dikkat ederseniz mol ağırlığıyla yoğunluğu e, doğru orantılıdır. Ters orantılı dediği için e, yanlış kabul edip bir ikiyi işaretliyoruz. doksan dört yılında çıkmış bir başka sorumuz. Pistonlu bir kapta bir miktar gaz bulunmakta. Pistonlu kap esprisi şuydu. E, P sabit oluyordu. Hareketli pistonlu veya çocuk balonu olan düzeneklerde. Sabit basınç altında gazın sadece sıcaklığını arttırıyormuşuz. Hangi özellikleri değişir diyor. Şimdi P, V, N, R, T'yi yazdık. Yine R sabit. Hareketli pistonlu kap olduğu için P'yi çizdim. Madde ekleyip çıkarmıyoruz. Sadece sıcaklığı arttırıyoruz. O zaman kapta şişme gözlenir. Kabın hacmi artar. Mol sayısında bir değişiklik yok. Madde ekleyip çıkarmadık. Arkadaşlar kimyada kinetik enerji sorarlarsa kinetik enerji sadece ve sadece sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklığı arttırdığım için kinetik enerji de artacaktır burada. <clears throat> Manometre ile alakalı doksan bir yılında çıkmış bir sorumuz var. Bir de doksan iki yılında yine kinetik enerji ile alakalı bir sorumuz var. Bunları inceleyelim. Oda sıcaklığında hava üflenerek şişirilen elastik balon. Elastik balon dedi bakın. Az önce hareketli piston veya e, elastik çocuk balonlarında basıncın, iç basıncın dış basınca eşit olduğunu yorumlamıştık. O halde basınç sabit diyeceğim burada. Ağzı sıkıca kapalı diyor. Madde girip çıkmadığını bize anlatıyor. R zaten sabit. E, bu gazın sıcaklığını bir miktar arttırıyormuşuz. O zaman hacmimizde bir artış gözlenir. E, basınç değişmez. Evet, basınç demiş. Onda değişmeyecek. Kinetik enerji sadece sıcaklığa bağlıydı. Sıcaklık arttığı için kinetik de artacak. Bu şekilde çözdüğümüz basit bir örnek. Evet. X ve dışarıda Y gazının bulunduğu bir sistem arkadaşlar. Şimdi e, X gazının basıncı manometremizde dikkat ederseniz burası boş. O yüzden X gazının basıncı buradaki yükselti kadardır. Yani sorarlarsa dört yüz otuz milimetre civa bizim X gazımızın basıncı.
Y ile incelediğimizde Y gazımız burada dışarıda bulunuyor. Bu kabın içindeki dış gaz. Şimdi Y buradan bastırıyor. X buradan bastırıyor. Kim daha çok bastırmış? Dikkat ederseniz Y daha çok bastırmış. O halde Y'nin basıncı, manometrelerde daha çok bastıranın basıncı az bastıran artı H yüksekliğidir. Şimdi yerine yerleştirecek olursak X gazının basıncına dört yüz otuz milimetre civa demiştik. H yüksekliği ise dikkat ederseniz yüz elli milimetre civa. O zaman buradan beş yüz seksen milimetre civa diye Y gazının basıncını milimetre cinsinden <clears throat> belirleyebiliriz arkadaşlar. Bir başka sorumuz mol ile basınç kıyaslaması. Kısmi basınçtan da e, yola çıkabiliriz. Kısmi basınç diye de yorumlayabiliriz. Kapalı bir kapta bir atmosfer basınçta sadece X gazı var, iki mol. Bu gaz sabit sıcaklıkta tepkimeye giriyor. Ne kadarının tepkimeye girdiğini söylememiş. Çünkü artan demek ki bir miktar X gazı da bulunmakta. Bu adam e, iki molmuş ve yaptığı basınç, o iki molün yaptığı basınç bir atmosfermiş. Biz dilerseniz atmosfer üzerinden gidelim. Çünkü son basıncı bize vermiş kaptaki. X maddesinden diyorum ki A kadar gitmiş olsun. A kadar harcanmış olsun. O zaman Y maddesinden de bunun katsayısı bir olduğu için bire A giderse ikiye iki A kadar oluşur. bir atmosfer vardı. A kadarı gitti. Bu kadar atmosfer kaldı. Burada da iki A kadar var. O zaman kap sonunda bir eksi A artı iki A kadar gaz basıncı var. Toplam basınç ne kadarmış? Az önce belirttik. bir buçuk A T M'ymiş arkadaşlar. O zaman A buradan sıfır virgül beş A T M yapacaktır. Pekala. Bunların mollerini soruyor. Basınçlarını sormuyor. Şimdi şöyle bir, bir saniye rengimizi değiştirelim. Burada dikkat ederseniz sıfır virgül beş atmosfer madde kaldı. Tepkime sonunda iki çarpı sıfır virgül beşten bir A T M madde kaldı. Başında sorunun ne diyordu? iki mol X bir A T M basınç yapar. O zaman sıfır virgül beş A T M yapması için X'in arkadaşlar e, ne olması lazım? Yarısıysa yarısı bir A T M basınca sahip olması lazım. Peki sıfır virgül beş olan e, sıfır virgül beş A T M bir mol ise bir A T M ne kadardır? iki mol olmak durumundadır deyip C şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar.
Bir başka örneğimiz P V N R T'den mol ağırlığı hesaplama. Doğrudan sorulmuş. seksen dokuz yılı biraz eski bir sorumuz ama klasik bir örneğimiz olduğu için almak istedim. P V N R T yapıyoruz. P V çarpımını birlikte vermiş dikkat ederseniz. beş nokta altı litre çarpı atmosfer birimi ile birlikte beş nokta altı yazıyorum P V yerine. Molü, mol kütle verilmiş, M A soruluyor. O yüzden M bölü M A biçiminde yazıyorum. M A'yı arıyoruz zaten. R dediğimiz şey yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç veya sıfır sıfır seksen iki idi. Hangisini alacağıma sıcaklığa göre karar veriyordum. iki yüz yetmiş üç ve katlarıysa bu değeri almanız yeterlidir. iki yüz yetmiş üç normalde Kelvin'e çevirmelisiniz. Zaten Kelvin olarak belirtilmiş soruda dikkat ederseniz. iki yüz yetmiş üçler gitti. Bu arkadaş bunun dörtte biri zaten. O yüzden M A dediğimiz şey dört kere on altıdan altmış dört gram yapar. O zaman arkadaşlarım altmış dört gram mol ağırlığına sahip hangisi onu hesaplıyorum. Bakın otuz iki gram S'ten, iki tane on altı otuz iki de O ikiden Bursa şıkkını, e, işaretlemiş olduk. Benzer bir soru. Yine eski bir sorumuz ama e, klasik bir sorumuz. seksen sekiz yılında Ö S S'de sorulmuş. Yine maddenin bu kez, e, bir molünün kütlesini yine M A'sını sormuş arkadaşlar. Burada hacim ve kütle değerleri belirtilmiş. İstediğiniz herhangi bir noktaya göre soruyu çözebilirsiniz. Ben mesela yirmi iki nokta dört hoşuma gittiği için bu değere göre yazmak istiyorum. E, formülümüz P V N R T idi. Unutmuyoruz. Her gaz sorusu gördüğümüzde bunu yazıyoruz. Mutlaka kullanırız. Basınç iki atmosfer verilmiş soruda. Hacim, bir sürü hacim değeri var ama ben bunu almak istedim. yirmi iki nokta dörtü yazıyorum. Mol yerine M bölü M A yapacağım. Peki bakın buradaki gramı ne verilmiş? seksen sekiz gram. O zaman bölü M A yazdık. R dediğimiz şey yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sıcaklık Kelvin olmalı. Celsius'a iki yüz yetmiş üç ekledik. iki yüz yetmiş üç Kelvin biçiminde burayı belirledik. Şimdi gerekli işlemimizi yapalım. Bu, bu arkadaşlar sadeleşti. iki yüz yetmiş üçler birbirini götürdü. iki ile seksen sekiz sadeleşirse M A'yı kırk dört şeklinde direkt belirleyebiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Hacmi dört nokta kırk sekiz litre olan musluklu kapalı bir kapta sıfır Celsius'ta yedi gram azot gazı var. O zaman basıncı bir A T M'ye düşürmek için kaç gram azot çıkarılmalı diyor. E şimdi başlangıçta önce bir sizinle basıncı bulalım mı arkadaşlar? Evet. P ve N R T'den basıncı belirlemek istiyorum öncelikle. E, P dediğimiz şey, onu arıyoruz zaten. V dört nokta kırk sekiz eşittir. E, burada mol değerimiz yedi bölü yirmi sekiz olacak. E, M A'sı çünkü azotun on dört, iki tane on dört kullanıyorum. Çarpı yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç ve sıcaklık değerimiz de iki yüz yetmiş üç Kelvin. Şimdi e, değerleri sadeleştirelim. Burası da on kaldı. Burada iki kaldı arkadaşlar. Burada dört vardı. Şimdi iki kere dört sekiz. on bölü sekiz yapar ki o da bir nokta yirmi beş e, A T M olmalı. Yanlış çözmediysem. Evet. Şimdi buradaki yedi gram maddemiz bir nokta yirmi beş A T M basınç yapıyor. Onu belirledik biz. Diyor ki bir atmosfere düşsün. O zaman arkadaşlar kaç gram? Normalde mol üzerinden yapacağız ama M A sabit olduğu için doğrudan e, bu şekilde oran orantı yapabilirsiniz. İşlemimizi yaptığımızda burası beş nokta altı gram gelecektir. Tabii ki de sorumuzun cevabı değil bu. beş nokta altı gram kapta olması gereken e, yedi gram vardı. beş nokta altı gram kapta kalmalı. O zaman ne kadar e, kaptan gaz çıkarmalıyız sorumuzun cevabı bir nokta dört gram e, olması gerekiyor. bir nokta dört gram azotu kaptan almalıyız ki e, basınç bir atmosfere düşebilsin arkadaşlar. Evet. iki bin on bir L Y S sorusu. Belli bir sıcaklık ve dış basınçta içi helyum gazıyla doldurulmuş elastik bir balonun içinde, balon diyor yine, bir gazın aynı koşullarda boşaltılarak balonun ağzı tekrar kapatılmış. Yani ne yaptığını söyleyeyim ben size. P ve N R T'yi yazıyoruz. R sabit bir değerde. Şimdi dikkat edeceğiz. Balon dediğimiz için P sabit. Belli bir sıcaklıkta maddenin içerideki gazı aldığımız için molünü azaltıyormuşuz. O zaman balon küçülmeye başlayacak.
Kinetik enerji azalır diyor. Sıcaklık değişmediği için kinetikte bir değişiklik olmayacak. Bir yanlış. Balondaki helyum gazının molü değişmemiştir. O da yanlış çünkü gazın dışarı aldık biz arkadaşlar. Boşalttık gazı. Balonun hacmi azalmıştır ifadesi gayet doğru. Gördüğünüz gibi gazlardan çoğunlukla yorum soruları karşımıza geliyor. P V N R T formülünü iyice yorumlayabilmeniz gerekir. Pistonlu bir kapta iki yüz doksan sekiz Kelvin'de V litre haciminde bir atmosfer basınçta N mol ideal davranışta bir X gazı var. O zaman diyor hangisini uygularsak basınçta değişiklik olmaz. Şimdi P V N R T'yi yazayım. Diyor ki bir atmosfer basınçta N mol gaz, belli bir sıcaklık, belli bir hacim. Sıcaklığı değiştirmeden, sıcaklığı değiştirmeden kaba aynı gazdan N daha ekleyip, yani bunu iki kat arttırıyormuşuz. Hacmi de iki katına çıkarırsan, e, o zaman bu mol artışını hacim onu, e, karşılar. Basınçta bir değişiklik olmaz. Bu şekilde A'yı işaretleyebiliriz. B şıkkında yapmak istiyorum. E, yine P V N T'yi yazdım. R sabit. Mol değiştirilmeden sıcaklığı iki katına çıkarmak, e, bu hacim artışıyla karşılanabilir basınç değişmesini istiyorsak. Ama hacmi de yarıya düşürmüş. O zaman basıncın bunları et, e, karşılaması için dört kat artması gerekirdi. O yüzden öyle bir şey olmadığı için bu ve diğer yargılarımızı alamıyoruz. Her birinde bu şekilde P V N T yazıp yorumlamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Sabit sıcaklıkta hacimleri aynı iki özdeş cam balonun birinde sıfır sıfır iki mol azot gazı, sıfır sıfır dört mol karbondioksit gazı bulunuyor. İçinde karbondioksit gazı bulunan balonlu balon kapalı uçlu bir manometreye bağlı. E, burası H kadarmış. Şöyle yapabiliriz. V T'de sıfır sıfır dört molü H basınç yapıyorsa aynı koşullarda sıfır sıfır iki mol doğal olarak H bölü iki kadar basınç yapar. Musluklar açıldığında, gazlar karıştırıldığında P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son formülünü kullanıyorduk arkadaşlar. O zaman şimdi P bir H bölü iki azottan bahsediyorum. Hacmi V artı P iki H hacmi e, yine V. Musluk açıldığında son basıncı bilmiyoruz. Zaten onu da soruyor. E, son H kaç olur diyor. E, son hacmimiz ise gazlar bulunduğu kabı tamamen doldururlar. Homojen doldururlar. O yüzden bu gazların son hacmi iki V olmak durumundadır. Şimdi V'lerimiz zaten sadeleşecek. O zaman E, üç H bölü iki eşittir iki P son dediğimizde arkadaşlar üç H bölü dört e, yapmış durumunda. üç bölü dört de sıfır yetmiş beşe denk geldiği için şöyle uzunca yazayım. E, dört H olduğundan P son o da sıfır yetmiş beş H olacaktır arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçiş yaptık. iki bin on bir L Y S sorusu. Dikkat ederseniz çok kalabalık görünüyor. Biraz e, korkutucu, zor görünüyor arkadaşlar ama öyle olmadığını düşünüyorum. Bir metali asitle tepkimeye sokmuşuz. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı çıkarır bilgisine sahip olmanız gerekiyor. E, tepkimede açığa çıkan hidrojen gazı aynı sıcaklıkta hacmi kırk bir mililitre olacak şekilde toplanmış. Tepkimede de burası önemli. Magnezyumun ve e, tuz ruhunun tamamı harcanmış. Toplam basınç, açık hava basıncı altı yüz seksenmiş arkadaşlar. Şimdi P toplam aslında burada toplanan e, suyun buhar basıncıyla, su buharı ile e, bizim hidrojen gazımızın basıncı kadardır normalde. Açık hava basıncı altı yüz seksen ise bu sorumuzda e, suyun buhar basıncını da yirmi olarak verilmiş. O zaman bizim hidrojen gazımızın basıncının altı yüz altmış milimetre olması gerekir. O halde A şıkkımız gayet doğru. Toplanan hidrojen gazının basıncı altı yüz altmış milimetre civadır. Doğru. Magnezyumun mol sayısı tuz ruhunun mol sayısına eşit midir? Bir magnezyum harcanırsa iki tuz ruhu harcanır. Ama bunda hepsi bittiğine göre demek ki bir mol buradan almışız, iki mol buradan almışız. O halde molleri eşit değil. Buradaki magnezyumla mesela M G C L ikinin bu tuzun e, molleri eşittir ki C şıkkında da onu ifade ediyor. E, bizi ilgilendiren kısmı A şıkkıydı. Gazlarla alakalı olan kısmı. O yüzden bu şekilde e, buhar basıncının da e, madde başka bir gaz varsa toplayarak e, ortamdaki toplam basınca eşit olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Hacimleri V litre olan üç ayrı özdeş cam balonda sabit bir sıcaklıkta ideal davranışta X gazı bulunmakta. Bu cam balonlar şekildeki gibi açık uçlu ve kapalı uçlu manometrelerde yer alıyor. Buradaki X gazımız direkt yükselti kadardır deyip kırk santimetre civa basınca sahiptir diyorum ben.
Burada açık hava basıncı bastırmış. Buradan X bastırmış. X daha çok bastırmış sağdan yükseldiğine göre. yetmiş altı yirmi daha doksan altı santimetre civa basınca sahip. Burada ise tam tersi yetmiş altıdan otuz altıyı çıkarmak durumundayız. X'in basıncını belirleyebilmek. Basıncımız yetmiş altıdan otuz altıyı çıkarırsak kırk santimetre civa. Dikkat ederseniz e, birinci ve üçüncü kaplar eşit çıktı. O zaman üçüncü balonda X'in molü birinci balondan azdır diyor. Tüm koşullar eşitken isterseniz yazabiliriz. P, V, N, R, T. E, hacmi aynıydı, sıcaklığı aynıydı. E, basınçları da aynı çıkarsa molleri eşit olmak durumundadır. Mesela ikinci balonda X'in basıncı havadan büyüktür. Gördüğünüz gibi doksan altı bulmuştuk. Üçüncü balonda X'in basıncı havadan küçüktür. kırk bulmuştuk. Açık hava basıncı yetmiş altı. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk arkadaşlar. Evet. Korkutucu bir iki bin dokuz şu anın A Y T'sine denk gelen Ö S S Fen iki sorusu. Aslında çok da korkutucu değil. Diyor ki hangi bağıntılar doğru belirtilmiştir. Şimdi P, V, N, R, T yazıyoruz. Her soruda olduğu gibi R sabittir diyoruz. Bu iki kapta e, basınçları eşit almışız. E, bu X gazları miktarları bütün örneklerimizde eşitmiş arkadaşlar. O zaman hacimle sıcaklık doğru orantılıdır. Yani V bir bölü V iki, T bir bölü T iki olmalı. Birinci yargımız gayet doğru bir formül haline getirilmiş. P V N R T'yi yazdım. Miktarımızın aynı olduğunu söylemiştik. Yine hareketli pistonlu kaptayız ama e, burada bir A T M varken burada iki A T M var. Burada sadece hacimleri eşit aldığımızı varsaymışız. Basınçla sıcaklık da doğru orantılıdır. O zaman P bir bölü P iki, T bir bölü T iki olmalıdır. İkinci grafiğimizde doğru. Üçüncü yargıya geldiğimizde de yine P V N R T yazdık. Aynı miktar gazımız var. Ee, şimdi arkadaşlar gazın hem hacmini hem basıncını hem sıcaklığını değiştirmiş. O zaman P V bölü T'leri sabit bir sayıya eşit olduğu için e, P bir V bir bölü T bir, P iki V iki bölü T ikiye eşit olmalı deyip bu şekilde örneklendiriyoruz. Çok aslında hani fazla yer kaplasa da basit bir sorumuz kendisi.
İçerilerinde aynı miktar ideal davranışta X gazı bulunan beş tane birer litrelik özdeş cam balonda açık uçlu özdeş manometrelere bağlanmış özdeş düzenekler var. Bu düzeneklerde aynı sıcaklıkta farklı yükseltilere götürülerek manometre kollarındaki civa düzeyleri gözlenmiş. O zaman diyor yükselti hangisinde en fazladır? Dış basınçtan bahsediyor. Ee, bizim madde bilgisi konusunda şu bilgiye sahip olmamız lazım. Kabaca şu şekilde bir deniz seviyesi, deniz seviyesi ve dağın tepesi örneği alıyorum. Arkadaşlar deniz seviyesinde üstündeki gaz miktarı fazla olduğu için baskı basınç fazladır. Yükseklere çıkıldıkça basınç azalır. O zaman bir yerin yükseltisinin en fazla olduğunu gösteren şey onun basıncının en düşük olduğu halidir. Şimdi X gazı bastırmış, X bastırmış, X bastırmış, X bastırmış. Burada eşit. Burada açık hava basıncı biraz büyük. Burada X'in çok fazla bastırması, yani yükseltinin çok fazla olması, H yükseltisinin, P havanın çok minik olduğunu ve onun da yükseklerde bir yerde olduğunu bize anlatır. O yüzden şekilden yola çıkarak D şıkkını işaretliyorum arkadaşlar. Ve e, son üniversite sınav sorumuzla e, mol yine e, işin içerisine girecek basınçta. E, şekilde düzenekte cam kapta bulunan bir mol X gazı var. Kapalı uçlu manometrede civa düzeyi H kadar yükseltmiş kendisi. Demek ki basıncı H kadar. X'in bulunduğu kaba Y gazından bir mol ekleniyor. Şimdi diyor H yüksekliği iki katına çıksın. Arkadaşlar P, V, N, R, T. R zaten sabit. Ee, aynı sıcaklıkta yapıyor olmamız gerekiyor. İdeal davranışlı ve aynı sıcaklıkta yapıyormuşuz. Ee, şimdi H yüksekliğinin iki katına çıkması için toplam aynı kapta olduğumuz için hacim de aynı. Toplam molün iki kat artması lazım. Şimdi tüm düzenekleri, e, yargıları tek tek uygulayacağım. X iki ve Y ikiden X Y oluşursa katsayımız iki olması gerekir. Tepkimeyi denkleştirdim. bir mol buradan tepkimeye girse, bir mol de buradan tepkimeye girse bunlar biter. iki mol oluşur. Başlangıçta sadece X H kadar yapıyordu. iki mol madde kaldığı için iki H olmuş oldu. Demek ki birinci yargımız gerçekleşecek. Olabilir yani. Evet, H'ı iki katına çıkartır.
X iki ile Y iki tepkime vermezse bir mol madde vardı. Bir de buradan geldi. iki mol oldu. E yine oldu arkadaşlar. Son durumda yani iki mol madde arıyoruz biz. Evet, bakalım o üçüncüsü olacak mı? X iki ile Y ikinin X iki Y gazı oluşturması. Şimdi tepkimeyi denkleştirmek için buraya katsayı olarak iki yazdım. Buraya da iki yazacağım. bir mol buradan, bir mol de buradan varsa bire karşılık sıfır virgül beş girer katsayıya uygun olarak buradan da bir oluşur arkadaşlar. ikiye bir harcanırsa ikiye bir harcanır. X biterken Y'den sıfır virgül beş arttı. E, oluşan madde bir mol. Toplamda kabın içinde bir buçuk mol madde var. bir buçuk bizim işimizi görmez. E, o zaman bir ya da ikinci ifadelerimizi almak durumundayız. Bir başka konuda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.